Herkese merhaba, ben Doktor Mehmet Ceyhan, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Bugün yumurta dondurma ile ilgili konuşacağız. Yumurta dondurma, kadınların üreme hücrelerini yani oositlerini dondurularak, vücut dışarısına alınarak bir vitrifikasyon işlemidir. Biyolojik saatle aslında sosyal beklentiler arasında üreme yeteneğini istediği zaman da planlamasına olanak veriyor bu yumurta dondurma işlemi. Çünkü kadınların artık modern hayatta kariyerlerini planladıkları, annelik dönemlerini planladıkları bir olanak sağlıyor yumurta dondurma bize. Tüm dünyada da buna social freezing diyoruz. O an anne olmak istemeyen ama genç yaştaki yumurtalarını, oositlerini korumak isteyen kadınlar ileriki dönemlerde bu haklarını aktarmak için yumurtalarını dondurabilirler. Yumurta dondurma işlemi aslında yumurtalıkları hormonal olarak uyarmamızla başlıyor. Şöyle düşünebilirsiniz, sepette bir sürü yumurta var. Normal bir adet siklusunda sadece bir tanesi seçiliyor. Ama biz hormon vererek o sepetten daha fazla yumurta seçmeye, almaya çalışırız. Bunu da bazı hormonlar var. Onları adet ikinci, üçüncü günü başlıyoruz ve yumurtalıkları uyarıyoruz. Yumurtalıklarda verdiğimiz hormonlara karşı gelişip büyüyorlar. Belli bir seviyeye geldiği zaman da biz onları çatlatarak transvajinal ultrason eşliğinde küçük bir iğne yardımıyla yumurtalıklara girip onların içindeki yumurtaları aspire ederek dışarı alıp vitrifikasyon işlemiyle de bankaya saklıyoruz. Yumurta dondurma işlemi son derece hassas bir süreç. Aslında en büyük sorunlardan bir tanesi de bu. Biz bunu genelde erken menopoz riski olan hastalarda yapıyoruz. Yani kişi diyor ki hocam benim zaten 3 yumurtam var, 5 yumurtam var. Siz bunları topladığınız zaman benim yumurtalarım bitecek mi? Aslında öyle değil. Biraz önce de anlattığım gibi sepette bir yumurta var. Her adet döneminde o yumurtaların hepsi atılacak aslında. Ve normal bir siklusta bir tanesi seçiliyor. Biz yumurta dondururken sizin yumurtalıklarınızı uyardığımızda o sepetten ne kadar çok yumurta elde edebilirsek o bize kazanç oluyor. Yani o sepettekiler zaten o ay yok olacak olan yumurtalarınız. Yani yumurta dondurma işlemi sizin var olan yumurtalık rezervinize, yumurtalarınıza herhangi bir zararı yok. Yumurta dondurma işlemi aslında çocuk isteğini planlamak isteyen, daha ileriki yaşlarda anne olmak isteyen her kadın yaptırabilir. Veya kanser tedavisi görecek olan veya kanser tedavisi gören hastalar yapabilir. Yumurtalık rezervini etkileyecek kemoterapi veya radyoterapi alan kanser hastaları yaptırabiliyor. Bir erken menopoz riski taşıyan, annesi veya teyzesi daha erken yaşta erken menopoz olan hastalarda biz yumurta dondurmayı öneriyoruz.
Genellikle 20'li 30'lu yaşlarda öneriyoruz. Çünkü 40'lı yaşlarda yumurtanın sayısından çok kalitesinin düştüğünü biliyoruz. O yüzden 40'lı yaşlardan sonra yumurta dondurmayı önermiyoruz ama her tedavide olduğu gibi bireyselleştirilmeli. Aslında yumurta dondurmadaki bizim en büyük çekincelerimizden birisi de kalitesi. Çünkü bir yumurtanın kalitesi spermle embriyo oluşturup oluşamaması. Yani biz aslında embriyolojik olarak spermle yumurta birleştiği zaman o embriyonun kalitesini değerlendirebiliyoruz. Ama yumurtayı tek başına kalitesini değerlendiremiyoruz. Çünkü yumurtanın kalitesi spermle embriyo oluşturma yeteneğidir. O yüzden de ne kadar fazla yumurta toplayabilirsek bu şansı, olasılığı artırdığımızı düşünüyoruz. 30'lu yaşlarda özellikle yumurta donduracak hastalarda bankada 15-20 tane yumurta olması için uğraşıyoruz. Dondurulan yumurtalar aslında ülkelere ve yasal düzenlemelere göre değişebilir ama ülkemizde kişi istediği sürece 10 yıllarca saklanabilir. Yumurta dondurma işlemi sonrası hamile kalan, yani o yumurtalardan hamile kalan bebekler de normal bebekler arasında hiçbir sağlık problemi olmadığını gösteren bir sürü çalışma var. Yani normal yollarla, bebeği olanlarla hiçbir farkı yok. Yumurta dondurmada biz sadece kadının oositlerini donduruyoruz. Embriyo dondurmada spermle yumurtayı, yani oositi birleştirip embriyo olarak dondurulması. Yumurta dondurmada sperm yok, sadece kadının yumurtası. 18 yaşını geçmiş, erken menopoz tanısı koyduğumuz veya ailesinde erken menopoz tanısı olan kişiler başvurduklarında bekar da olsalar oositlerini dondurabilirler. Aslında bir yaş sınırı olmasa da genellikle biz 40 yaşına kadar bu işlemin yapılmış olmasını istiyoruz. Çünkü oositlerin kalitesinde, yani yumurtaların kalitesinde en önemli şey yaş, yani kişinin yaşı. O yüzden 40 yaşından sonra yumurta dondurmayı önermeyiz. Çünkü dondurulan yumurtaların spermle birleşme olasılığı düşük. Genellikle adetin ikinci, üçüncü günü başlarız. Dışarıdan hormon veririz ve 10-14 gün sürer.
Dondurulan yumurtalar uzun süre saklanabilir. Kişi istediği zaman bunları kullanabilir veya imha edilmesini isteyebilir. Bir kadın bankada yumurtasının olması ve de illa onları kullanmak zorunda olduğunu göstermez. Normalde bunu yumurtalarını dondurmuştur ama evlilik sürecinden sonra normal çocuk doğurmaya çalışabilir. Çocuk doğurmada bir güçlük yaşadığı zaman bankadaki yumurtalarını kullanabilir. Yani yumurta dondurdu diye illa o yumurtaları kullanmak zorunda değil. Bugün sizlerle yumurta dondurma işlemi konuştuk. Mutlaka kanala abone olun.